X, Y, Z aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bunlar ters orantılı olduğu için çarpılacak. üç x eşittir dört y, o da eşittir altı z'dir. Doğru orantı olması için üçün, dördün ve altının katı olan sayılara bölelim. on ikiye bölersem x e, dört ile doğru orantılı, on ikiye böldüğüm için y üç ile orantılıdır. Z de iki ile orantılı olacaktır. A seçeneği doğrudur. Bir işçi altı saat çalışarak on iki günde dokuduğu halıyı sekiz saat çalışarak kaç güne dokur? E, günlük saat çalışma miktarı arttığı için süre azalacaktır. Dolayısıyla ters orantılıdır. altı çarpı on iki eşittir sekiz çarpı x'ten buradan x dokuz çıkacaktır. C seçeneği cevaptır. Buna göre bu üçgenin en küçük iç açısı kaç derecedir? Bunlarla ters orantılı ise demek ki altı x, dört y ve üç z'dir diyebiliriz. Doğru orantıya çevirmek için altının, dördün ve üçün katı olan on iki k diyelim. O zaman x'e iki k demem lazım. Y'ye üç k demem lazım. Z'ye de dört k demem lazım. Üçgenin iç açılarının ölçüsünün toplamları yüz seksen olduğu için dokuz k eşittir yüz seksenden k eşittir yirmi derece çıkacak. En küçük açısı iki k olacağı için iki çarpı yirmiden kırk cevap olacaktır. B değeri kaçtır? üç ile ters orantılı, dört ile ters orantılı ve beş ile ters orantılıysa üçün, dördün, beşin bir katı olan altmış k dersem A'ya yirmi k demem lazım, B'ye on beş k demem lazım ve C'ye de on iki k demem lazım. A iki A dediği için yirmi çarpı ikiden kırk K'dır. Eksi on beş K artı on iki K eşittir yetmiş dörttür. Buradan otuz yedi K eşittir yetmiş dörtten K değeri buradan iki çıkacaktır. Bize B'yi sorduğu için B'de on beş K olacağı için on beş çarpı ikiden otuzdan B seçeneği doğrudur. Buna göre en küçük çocuğa kaç tane şeker verilmiştir? Yaşlarıyla ters orantılı ise üç x, on y ve on beş z olarak düşünelim. Bunların her birisini otuz K'ya eşitlediğim zaman X'e on K düşecektir, Y'ye üç K düşecektir, Z'ye de iki K düşecektir. Toplamda on beş K eşittir altmışmış. K eşittir buradan dört çıkacaktır. En küçük çocuğa dediği için en küçük çocuk yaşlarıyla doğru oran, ters orantı olacağı için dolayısıyla en küçük çocuk on K düşecektir. K dört olacağı için dört çarpı ondan kırk cevaptır.
Buna göre kalan yiyecek, kalan izcilere kaç gün yeter? Şimdi on iki izci yirmi gün yetecekmiş. beş gün sonra. O zaman yirmi gün değil artık beş gün gittiği için on beş gün. Yani on iki izciye on beş gün yetecek yiyecek vardır. üç izci ayrılıyorsa demek ki dokuz izci, izciye kaç gün yetecektir? Ters orantılıdır. Dolayısıyla on iki çarpı on beş yüz seksendir. dokuz çarpı x eşit olduğu için x de buradan yirmidir. D seçeneği doğrudur. Buna göre iki parça uzunlukları farkı kaç santimetredir? Birisi üç ile ters, birisi dört ile tersse o zaman x'e dört K dersem y'ye de üç K demem lazım. Toplam yedi K eşittir yetmiştir. K eşittir buradan ondur. Farkını sorduğu için dört K'dan üç K'yı çıkartırsam K olacaktır. K'yı da on bulduğumuz için cevabımız E seçeneğidir. Buna göre erkeklerden her biri kaç T L ödemiştir? Erkekler başlangıçta X T L ödesin. Erkekler paylaştığı için sekiz X T L tüm hesaptır. Eğer e, tüm kişi ödeyecekse, yani on kişi ödeyecekse üç lira az olacakmış. O zaman x eksi üç olacaktır. Sadeleştirirsem dörde beş dersem dört x eşittir beş x eksi on beştir. X eşittir buradan on beştir. Demek ki her bir erkeğe on beş lira düşecektir. C seçeneği doğrudur. A B C kenarları hangi sayılarla doğru orantılıdır? Şimdi tabanlarımızı ve yüksekliklerin çarpımı alanları verecekse, dolayısıyla yüksekliklerinin H A'nın üç ile H B'nin dört ile ve H C'nin altı ile ters orantı olduğunu söylersek, o zaman bunların doğru orantısı olduğunu düşünürsek, doğru orantı olabilmesi için bunların on iki K'ya eşitlersek, H A'ya biz dört K dememiz lazım. H B'ye üç K dememiz lazım. H C'ye de iki K dememiz lazım. O zaman bunların kenar uzunlukları, e, A'nın kenar uzunlukları dört, üç ve iki ile doğru orantı olacaktır. Bu yükseklikleri alanlar aynı alanlar olabilmesi için alanlarda on iki x dersem, o zaman A kenarına üç x düşecek, B kenarına dört x düşecek, C kenarına da altı x düşecektir. Dolayısıyla üç ile dört ile altı ile orantılıdır. D seçeneği doğrudur. Buna göre çiftlikte bulunan yem koyunlara kaç gün daha yeter? Şimdi iki yüz koyuna kırk beş gün yetecek yem varmış. on beş gün sonra diyorsa o zaman kırk beş gün değil artık otuz gün boyunca iki yüz koyuna yiyecek vardır. Çiftliğe elli koyun gelirse artık ne olacaktır? iki yüz elli tane koyun olacaktır. Ve çiftlikte bundan yem kadar daha yem getiriyor. O zaman başlangıçta otuz gün değil de artık altmış gün yetecek kadar olacaktır. O zaman iki yüz elli koyuna kaç koyun, kaç gün yetecektir diye düşünebiliriz. Ters orantılı olduğu için iki yüz çarpı altmış bölü iki yüz elli eşittir x olacaktır. elliye böldüm dört, elliye böldüm beştir. beşe böldüm bir, beşe böldüm on ikidir. dört çarpı on ikiden kırk sekizdir. B seçeneği doğrudur. Buna göre birinci çark toplam kaç diş vardır? Şimdi birisi dört devir dönüyorsa, birisi beş devir dönüyorsa, diğeri de üç devir dönüyorsa bunlar ters orantılıdır. Bunların her birisine altmış K dersem X'e on beş K demem lazım. Y'ye on iki K demem lazım. Z'ye de yirmi K demem lazım. Toplamlarına bakarsam kırk yedi K'dır. kırk yedi K dört yüz yetmiş tane dişe eşitse K eşittir buradan ondur. Toplamda kaç dişi vardır diyor birinci çarpım. on beş çarpı K olacağı için yüz elliden D seçeneği. Buna göre bu yol gidilirken arka tekerlekten kaç tur attığı hesaplanmıştır. Şimdi birisinin çevresi iki Ç kadar, birisinin çevresi beş Ç kadardır. Bu x tur atmışsa bu da x artı altmış tur atmış olacaktır. Dolayısıyla aldıkları yollar birbirine eşit olduğu için Ç'leri sadeleştirirsem beş x eşittir iki x artı yüz yirmi olacaktır. Dolayısıyla üç x eşittir yüz yirmidir. X eşittir kırktır diyebiliriz. Arka tekerlek o zaman kırk devir yapmış olacak. D seçeneği doğrudur.